Ben bir adam sevdim. Gözleri gözlerimin değdiği en güzel kahverengiydi. Gördüğüm en güzel manzaraydı. Baktıkça kaybolduğum, kayboldukça kendimi bulduğum derin, sonsuz bir yerdi. Ben bir adam sevdim. Gülüşü tanık olduğum en güzel gülüştü. Dişleri, gamzeleri beni benden alan güzel bir düştü. Ben bir adam sevdim. Teni tenimin değdiği en huzurlu tendi. Güldüğü zaman gözleri kırışınca benim içim titrerdi. Ben bir adam sevdim. Sözleri kendisinden bile güzeldi. Ne zaman okusam dudaklarından dökülenleri, gözlerim dolar, yüzüm gülerdi. Ben bir adam sevdim. Ben bir adam sevdim. Elleri ellerime en çok yakışan yerdi. Sımsıkı tuttuğum zaman parmaklarım kenetlenirdi. Ben bir adam sevdim. Saçları siyahın en güzel tonuydu. Göğsüme yaslayıp okşadığımda içim huzurla doluydu. Ben bir adam sevdim. Sakallarını ezbere bildim. Yüzüne her baktığımda yavaş yavaş gözlerime çizdim. Ben bir adam sevdim. Boynunda uyuyup kalmak istedim. Her sarıldığımda gözlerimi kapatsam bile gözlerime çizdiğim resmini izledim. Ben bir adam sevdim. Sesiyle, soluğuyla sevdim. Aldığım nefesin ciğerlerinde dolaşıp yüzüme çarpmasını sevdim. Ben bir adam sevdim. Ben o adamın yürüyüşünü, ellerini, gözlerini, sözlerini, bakışlarını sevdim.
Ben o adamdan korktum. Ben o adamsız kalmaktan korktum. Ellerini tutamamaktan, sakallarını sevememekten korktum. Yüzüne bakamamaktan, kokusunu ciğerlerime dolduramamaktan, sesini duyamamaktan korktum. Ben o adamın kalp atışını sevdim. Her göğsüne yaslandığımda attığı için şükrettiğim kalp atışlarını sevdim. İyi ki sevdim. Senden öncemin acılarına ve senden sonraki güzelliklere ithafen seni seviyorum. Seni seviyorum adamım. Seni, seni seviyorum adamım.